Bugünkü oyunumuzun ismi İblis üç. Türk yapımı. Biz bu oyunun birinci ve ikinci serisini oynadık. İblis gerçeklerden ilham alır. Bu oyunda gerçek dünyan ile ilişki kurmaya çalışacağız. Başlangıç güzel ama. Ee, bu oyun gerçek bir hikaye izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır. Olayın geçtiği yer, olayı anlatan kişilerin isimleri kendilerinin isteğiyle gizli tutulmak zorunda kalınmıştır. Çünkü ne uydurma hikayeleri kimse inanmaz.
Gülümseyen surat.
bin dokuz yüz doksan dört yılının Ekim ayında Türkiye'nin doğu bölgesinde bir köyde yaşanan çok ilginç bir olay. Dönemin haberlerinde yer almış, ne kadar çok inançsal işte. İddiaya göre düğünden düğününe bir gün kala annesinin mezarını ziyaret eden genç kız mezarda başında gözyaşları içinde annesinin düğününde davet etti. He, mezar ölü mü mezara gelmiş? Şimdi böyle bir şey mi? Düğün günü geldiğinde ilerleyen saatlerde ölmüş olan anne düğünün alanında görüldüğü iddia edilir. O andan itibaren büyük bir panik başlar. Köylüler yaklaşan felaketi hissedince aynı gün köyü terk eder. Bu olaylar üzerine köye gelip araştırma yapan jandarma hiçbir sıra dışı olaya rastlamadı. Olayları haberlerden öğrenen bazı gazeteci ve meraklı insanlar köyde araştırma yapmak için ziyaretlerde bulundular. Bugün bile dünya üzerinde bazı terk edilmiş köylerde gözle görülemeyen bir şeyler varlığını sürdürüyor. Ne yazık ki bazı sadece gözlemci olarak gittiğini sananlar bir parçaları, parçalarıyla orada kalıyor. Güzel. Hazır mıyız şimdi? Oyunumuz bu. Wow. Şuna bak. Aşırı gerçekçi. Wow. Oyun aşırı gerçekçi ama. Bu oyun geliştirme sürecinde olan bir demostur. Gerçek hikayenin yalnızca bir bölümünü temsil eder. İçerik, performans, oynanış, çeşitli eksiklikler ya da hatalar. Bir, e, şimdi yapman gereken bir şekilde seksen üç nolu eve gitmek. Yaparız onu be abi. O nedir? Bizim için easy bir şey. Köy ne hale gelmiş. Ama çok gerçekçi değil mi? Oyun aşırı gerçekçi. Kargalar da uçuyor. Evet, bakalım şimdi. Her yerde kan var. Sanırım birileri kan banyosu yapmış burada. Bu ne be? Bir bakayım buradan. Salıncaklar var. Devam edelim. Burada bir, bir çeşit semboller var.
Hadi bakayım. Ya hak de.
Oyun gerçekçi evet aşkım gülümseyen surat.
Değil mi kuşağım? Şuna bakın. Host köpek var burada. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten helal olsun. İncir ağacı bu. Evet. İncir ağacı mı? Burada ne var?
Korkmam ama bir tanem çünkü sen varsın.
Kıyamam. Tuhaf sesler geliyor buradan. Şu direklere bak. Yani çok severdim ben bu direkleri. Güzel güzel. Güzel hava katmışlar oyuna. Ben ben. Burası altmış dört mü? Bu da ne? Koyunlar mı bunlar? Bu köpek. Kuru kafa. İskelet. Burada sanırım bir tür ritüel yapmışlar. Güzel. Sevdim. Şu ev işte tam işte var ya, bu oyunun en gerçekçi, aslında her şey gerçekçi olmuş da şu ev çok gerçekçi işte, tam bir köy evi. Bu ne? Korkuluk var burada. Bu ne? Traktör. Grafikler bayağı gerçekçi. Şu ileride cami var. Ona da bakacağız. Şuradan biraz devam edelim. Ya da biz bir şey söyleyeyim. Şu korkuluğun oradan bir devam edelim. Bakalım ne var. Hafiften yağmur teması var. Ulu Cami. Bu Ulu Cami Bursa'da olmuyor muydu? Bursa'da yok muydu o camiden? Şu tahta evlere bakın. Burası şimdi cami. Bayağı da büyük bir camiymiş. Bu ne? Anahtar var burada. seksen üç numaralı evin anahtarını bulduk. Harika. Burada bot var hocam. Hocam burada mısın? Hoca bizi bitirdi. Hoca yok piyasada. Hoca bir oku üfle de bizi kendimize gelelim ya. Bitmişiz zaten. Caminin minaresi de burası. Elektrik direkleri. Neyse bu bahçede bir şey yapamıyoruz. seksen üç numaralı ev demişti bize. Doğru mu? Evet. İleride ateş var. Sana bakacağız. Tamam mı? Oraya geleceğiz. Şu tarafı çok merak ettim. Burada ne var? Mezarlık var.
Yakınlaşınca biraz kalite düşüyor. seksen altı numaralı yer mezarlıkmış. Ama bir şey söyleyeyim, gerçekten çok güzel yapmışlar. Helal olsun hani. Sen cinlerin yaktığı çoban ateşi olsa gerek. Issız ve terk edilmiş yerlerde yakarlar bu ateşi. Hmm, demek kimsenin olmadığı yerde cinler böyle bir ateş yakıyormuş. Bakayım. Ateş detayları da yeterince güzel hani. Evet. Güzel. Güzel güzel. Peki üzerine geçersek bize bir şey yapıyor mu? Yakmadı bizi. Harika. Şimdi bu evde yanmış sanırım. Şu kargalar çok iyi ama. Bu evde bitmiş. Yarısı yanmış, yarısı yanmamış. Neredeydi bizim seksen üç numaralı evimiz? Buranın altın üstüne getirmişler. Harika. Burası seksen üç. Şu tarafa bakabilir miyim arkadaşlar? Şu tarafa bakayım. Şu karşıdaki detay da güzel bence. Yani gerçekten biraz daha böyle keskin net bir şey olsaydı karşı detaylar da güzel. Şimdi evimize giriyoruz. Ya hak diyerek girelim evimize bakalım. Ee, bu oyun deneyimi klasik bir korku oyunu değildir. Gerçek dini ritüelin parçası olmak ister misin? Tabii ki de oluruz. Yani ritüel parçası olmak gibi güzel bir şey mi var? Güzel. Hazırsan bulunduğun odada bir odun parçası veya kağıt yak. He, oyun sonuna kadar kesinlikle korku hissetmelisin. Hissedeceğiz bakalım. Eline bir kağıt ve bir kalem al diyor. Senden sorunun cevabını çok hızlı bir şekilde kağıda yazmanı ve oyun sonuna kadar bu kağıdı ters bir şekilde saklamanı isteyeceğim.
İyi yollar.
Çok hızlı bir şekilde on ile yirmi rakamı arasında aklına gelen ilk sayıyı kağıda yazmanı istiyorum. Aklına gelen ilk sayı senindir diyor. He.
Tamam aşkım gülümseyen surat.
Tamam, ben de on beş, on beş, on ile yirmi arasında on beş. Tamam. on beş yazdım. Bunu unutmayız ya. on beş yaşın, on beş yaşımı unutmayacağım. Liseye ilk başladım. İstenileni yaptıysan oyuna geçebilirsin. Hadi geçirelim. E, geçelim oyuna. Ne yapmış? Hacı burada namaz mı? Zaten biz hocaydık değil mi? Sembollere bakın. Dini ritüel semboller bunlar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya Habib.
Bu gülüşe bak özlemiştim.
<laughs> Kıyamam, ben de özlemiştim. Şimdi şu müziğin ge- bu bunlar ne şimdi? Teyze var burada. Kızlar herhalde. Teyzenin karnı niye şişmiş? Teyze sen hamile misin o yaşta? Bu kapı açılmıyor. Şöyle bir devam edelim. Bu flüt sesi ne böyle ya? Güzel bir kuş.
Kapanmıyor mu? Çekmeceler boş. Şimdi bu niye hep böyle eski dayıların resimleri, teyzelerin resimleri var ya? Ev sürekli, e, sürekli olarak büyüler ile yönetilmiş. Bu kapıyı açmak için herhangi bir anahtara gerek yok. Kapıya çizilmiş olan şekli bulup üzerine gördüğün materyaller, materyaller ile bu bağını tekrar yaratman gerek. İşte onu nasıl yapacağız? He, burada bir materyal var. Dur bakayım, bunu S S'ini alalım, bunun ekran fotoğrafını. Ee, yılan var. Ee, anahtar şurada. Orada da kırılmış anahtar var. Sağ tarafta haç var. Altta göz var. Hilal var sol altta. Çözeriz yani, yaparız. Bunlar basit işler. Bize daha zorlarıyla geldi diyeceğim de neyse geldi. Su musluk açılıyor mu? Yani bu kapı değil mi o kapı? Bir dakika, hangisi bu kapı derken hangisi bu değil herhalde. Evet. Buralarda bir şey yok. Burası da açılmıyor. Şimdi bu nasıl bir iş? Biz her yeri denedik. Bütün ihtimalleri denedik.
السلام عليكم يا أخوان.
Merhaba.
Merhaba. Bu ne yapıyor? Selam veriyor. Urbex hoş geldin. Nasılsın bakayım?
بسم الله الرحمن.
Ya hak. Bu da açılmıyor. Daha sonra bize lazım olacakmış ve bu kapı açıldı. Hazır mısınız arkadaşlar? Dikkat edin. Her an neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Ha, kapı kapandı. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
İyi.
Biraz artık bakalım, yatağa yatıp uyuyalım hadi. Pazartesi oldu. Neyse yattık uyuduk. Güzel rahatladık. Da buraya artık girilmiyor değil mi? Tamam. Uykumuzu aldık iyice. Devam ediyoruz arkadaşlar. Da biz bir dakika, bir bu terslikte bir iş mi var? İşte mi terslik var? Şimdi biz normal şartlarda...
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن.
Hayır Hacı Baba ne yapıyorsun? Hoca bir şeyler yapıyor da. Bir dakika. Biz yukarıda uyumadık mı? Bu, bu nasıl bir iş? Fark ettiniz mi? Bu nasıl bir şey böyle? Hey. Ha, kapı yine kapandı.
Uyuyoruz hala akşam ne alaka?
Çözemedim. Salı günü oldu. Bir dakika, biz yanlış bir şey yapmıyoruz değil mi? Ha, bu kapı açıldı. Bakın normalde bu kapı açılmıyor. Tuvaletmiş. Aa.
Abi korkuyon mu?
Henüz değil de her an korkabilirim abi. Çok dikkat etmek lazım. Oyunun grafikleri çok gerçekçi normal şartlarda. E tuvalette ne yapacağız? Tuvaletimiz mi yapacağız? Şunu yok. Yine uyuyoruz.
Abi hani cinler ya korkunç değil hiç.
Daha yeni başladı oyun abi. Hatırlatayım. Bir dakika, belki bu kapı mı açılacak?
Yo. Hey.
Şaka yapıyorum.
Tuhaf sesler geliyor. Okey abi. Yine yatıp uyuyacağız abi. Habire yatıyoruz. Perşembe günü oldu, hala yatıyoruz. Diyorum ya. Bu kapı açılıyor mu? Bu kapıda hala tik yok. Şu an herhangi bir olağanüstü bir şey olmadı. Şşş.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bazen yap. Hey! Babam bana para verdi. Ben onu şeytana gösterdim. Teşekkürler. Gerçek bir dini ritüelin parçası olmak ister misiniz? Biz az önce olduk. Bu kez de olmuyoruz abi. Yani ben ritüelin parçası, oyuncak parçası mıyız biz yani? Olduk da ne oldu? Ancak kaollar gibi uyuyorduk. Şimdi arkadaşlar ritüelin parçası olmaktan vazgeçtik. Ne yapıyoruz hocam?
بسم الله الرحمن.
Bakın biz ne yapıyoruz? Görün demek istemişler demoda. Yani anladığım kadarıyla evet. Tekrar yatıyoruz. Ve tekrar uyanıyoruz. Ve ortalıkta her...
Evet abi.
Yani abi demişler ki yani bakın.
Ev turu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Oha. Hey. Yani bunu daha korkutucu yapabilirler mesela. Ee, geliyorum işte.
Korkma abi, benim o.
Bismillah. Hı? Arkadaşlar tamam evet şimdi babam bana para verdi, ben de onu şeytana verdim, gitsin elli kuruş şey yapsın diye. Arkadaşlar tamam şimdi oyunu yapmışlar. Evet arkadaşlar aslında güzel bir oyun ama benim anladığım kadarıyla bu oyunda şunu yapmak istemişler herhalde. Hiçbir şey anlamadık oynarken, herhangi bir olay da olmadı. Muhtemelen belki biz demosunu çıkardık, merak edin yani, bak ne güzel bir oyun yapıyoruz, grafikleri falan göstermek için yapmışlar. Harici bir olay olmadı. Ben daha iyi bir şeyler bekliyordum. Full modunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. İzleyen herkese teşekkür ederim. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize harika bakın.